Ben gireceğim abi.
Sağlık abi. Airdrop
Herkes arkadaşlar.
Gir kanka gir, açtım videoyu, gir. Gir
Herkes düştü
Şurada girelim. Şurada girelim.
gir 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 gir, açtım açtım, gir gir.
arkadaşlar. Aga tamam girdim belki.
Evet arkadaşlar 3. bölüme hoş geldiniz. İlk iki bölümde yani şu an atmadım. Birinci bölümü bu gece yükleyeceğim. Ayın 13'ü bugün. Bir gün arayla göreceksiniz işte. Biraz item kastık. AK Bolt ben oyunda yokken bizimkiler çıkarmış. Yani loot yap, adını söyleyin. Gövde çıkarmışlar. Biz de o gövdeleri kullanaraktan bastık işte. Zaten HQ'muz vardı. Oğuz'dan bana yankı yapıyor, onu halledeceğim. Şimdi daha demin bir fight çıktı. Oraya gideceğiz şimdi. Bakalım. Şu an direkt fight'e gidiyoruz. Hiç loot mut yapmıyoruz. Ben şu Oğuz'un sesini ayarlayacağım. Tamam abi, Oğuz'un sesini ayarladım, geldim.
Hadi be hadi devam et.
Let's go.
Tamam. Airdrop atıyor yalnız. Yakın sayılır. O kadar uzak sayılmaz.
Kapıları kapattık mı lan?
Kapat kapat.
Kapattık kapattık hadi.
Oğlum en sevmediğim şey ya.
Hadi aga gidelim. Bayağı bir adam toplayalım. 3-4 AK alıp geri dönelim.
Aynen öyle yapacağız şimdi, bir saniye.
Ben sizi götüreceğim.
4-5 tane AK alalım.
Ben sizi götüreceğim. Ben sizi götüreceğim.
Berke bir şey soracağım. Atatürk server'ına ne oldu Atatürk server'ına?
Bir tane AK alalım.
Kanka çöktü.
Nasıl?
Bildiğin çöktü. Sabahtan beri açık değil server, yok yani.
Onu mu oynadınız siz? Onu mu oynadınız?
Yok kanka yok, sabah girdim devam edecektim orada. Hani
Yok siz raid, senin bu video çektiğin şey hangisi?
ya oğlum dedim ya gittik attık roketleri diye. Arkadan geldiler falan.
Oğuz çok
Oğuz ayrılma bizden. Adam mı var? Yok, kaktüsmüş.
Oğuz çok mu yakınsın ya?
Oğuz aynen çok açık ya.
Oğuz niye yankı yapıyor? Sen de yankı yapmazdı.
Yankıyı hallettim ben, Oğuz'dan bana yankı yapmıyor şu an, duyulmuyor yani.
Ha. Airdrop bu arada adamları da öldüğümüz yere atıyor.
Ben yolu göremiyorum.
Ses kart alacağım mecbur oldum.
Ben görüyorum. Önümüzdeki dağın arkasında.
Abi oyunda ses var mı şu an?
Var aga, köpek gibi var evde.
Aa, airdrop'u tam dağın arkasına atıyor lan.
Hop, ben baltamı mı attım, bir saniye atmışım evet.
Belki bu amına koyduğum airdrop'un tam bu dağın arkasına atıyor.
Tamam bir saniye.
Tamam.
Aga,
Çok sis var da çok dikkatli yürüyorum ölmemek için. Artık ölmemeye karar verdim. Yeter.
Adam mı lan?
maden o. Maden demişim ya. Ha, o değil de kenevirlerini de adamlar aldı ya. Düş, o kadar kenevirim var.
Gelin abi, soldan gelin gelin.
Aga sağda ev.
Hayır eve gitmeyeceğiz ya, gel.
Nereye gideceğiz?
Bugün bayağı bir PvP çevirdiğimiz bir yer var, oraya götüreceğim. Hem çok taş olan yerleri şey yapalım, keşfedelim, işaretleyeyim.
Ya bak sıkıntı şu. Bu serverlar orijinal Rust server'ındakileri gibi değil amına koyayım. Böyle loot alanlarında PvP dönmüyor.
Aha aşağıya bak, aşağıya bak. Nereye gidiyor?
Bu Türk serverları hep öyle aga.
<laughs> Hemen Tayfun gelmeden.
Türk serverları öyle aga hep.
Kenevirleri atmayın yere ya.
Onlardan tohum çıkmıyor zaten. Arkadaşlar şu arada durumumuzu söyleyeyim. Abi çok taş varmış keşke. Of, sülfürlere bak.
Kötü hissettim ha.
Bu akşam da arkadaşlar bu serverda ilk raidimizi atacağız. Kime bilmiyorum, kim denk gelirse.
O lavukları direkt rokete girebiliriz.
Bakarız.
Ben bir şey diyeyim mi? Mantıklı olur.
Bir saniye durun abi.
Oğuz'a bas be. Oğuz'a bas.
Ya bence de mantıklı olur. Adam acayip item var onda yani eminim.
Millet uyuyorken saat sabah 6-7 gibi yapıp halledebiliriz.
Gerek yok be ya.
Aynen aynen.
Online atalım.
Online atmayalım ya.
Onunla yatmayalım abi, offline
Yeter ki
Bu sefer
atalım.
online atıyoruz ya.
gelişmek için mi atalım? Gelişmek için mi?
Aynen daha dur.
Aynen.
Offline atmamız lazım adamlara.
Online raid'lik şeyimiz yok da. Eğlencesini atamayız yani. Bak şu base mi sizin dediğiniz base?
Ya bot hallederiz burada adamları.
Hayır.
Yok yok, bunlar
Bak bu base sağlam ha.
Hayır. Sağda sağda. Değil sağda.
Aga ben burayı işaretliyorum bu arada. Burada bayağı taş var ya.
Ben işaret.
Keşke kazma alsaydık. Neyse. Oo bayağı var.
Ha, burada zaten çok oluyor zaten, bizim bu etrafımızı hallederiz sonra.
Abi ben siz gitmeyin de ben taş yazdım bu map'e geliyorum. Neredesiniz? Beyler.
arkandayım.
Arkandayız aga.
Arkamda mı?
Yanımda kim var benim? Oğuz var.
Daha yok, farkı mı varmışlar?
Ben de onların arkasındayım.
Aynen Berke ya, yanındayız oğlum, gelsene ya. Dön bize daha bak.
Belki yukarıda ol.
Dön arkanı dön. Headshot mı atayım illa ki?
Aga bir dakika, şu an çok pis tilt oldum. Şu an tam önünüzde miyim?
Aşağı bakar mısın?
Bakıyorum.
Gördün mü şu an bizi?
Gördüm. Aga çok sis var. Ciddi manada.
Sis var aynen. Oğuz oğlum kendine bir set craftlasaydın ya amına koyayım.
Ya salla.
Aga yok yok. Şey tahtayla şey vardı. Aga burada var ya. Üf, buradan var ya 20 roket çıkar ha, çok rahat.
Seti harcıyorsun kanka.
Durun durun gidelim.
Bu arada o dikiş setleri de falan evde tutmamıza gerek yok.
Aga.
3-4 chest zırh craftlayalım bence.
Zaten şey itemler gömüde ya. Hallederiz.
Ne gömüsü lan?
Bunlar gömde mi lan?
Gömü yaptık ya.
Değil misin?
Aynen ben. Oğlum artık bizde öyle.
Bizim gömüde itemimiz mi var?
Evet.
Ne var abi gömüde?
Dümdüz gidin abi. Şu havaalanına doğru uğrayalım. Bu evi işaretliyorum ama bu ev tek.
Aga bizim itemler göm.
Göz açarım gömüyü.
Ya konuşma Kutay ya.
Şeyden.
Nereye?
Neyse anlatmayacağım, dur. Anlatırım videoyu şey yapınca.
Ya
Anlatamayacağım. Abi sol alt evinde adam vardı, içeri girdi, gördüm eminim.
Nerede Berke?
Sol alttaki tahtalı evde adam vardı, ya içeri girdi ya atladı.
Evin tepesi yok yalnız.
Evin tepesini gördüm ben. O evin tepesini gördüm.
Biliyorum işte, ya içeri girdi ya atladı.
Bence
Evin içine mi girdi?
Bilmiyorum işte, söylüyorum ya, ya içeri girdi ya. Aha.
Ben gördüm.
Adam var abi, odun kazıyor, vurun şunu. Bak
Nerede?
Nerede?
iki kişiler, vurma vurma, vazgeçtim. Gelişmiş de kazıyorlar, gel gel gel.
Nerede abi? Oğuz benim yanımda
Önümdeler, 3 kişiler. 3 kişiler odun kazıyorlar.
Gördüm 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 gördüm.
Hala kazıyorlar. Hala kazıyorlar.
Vurayım mı headshot?
1 S, 2 S.
Amına koyayım, diğerine ben vuruyordum.
3 kişiler aga, bir tane daha vardı sanki. Tam bitmiş, okey. Kazmaları var beyler, alın kazmalarını.
Şu demek ki soldaki evde olabilir.
Aa kaçıyor bir tanesi bak. Ha, yok o doğdu da şimdi doğdu.
Aa, baltası, arbaleti var.
Allahu Ekber, buraya gel.
Buradası var. Oo, evi dolu.
Sonra lag girdi.
Tamam.
Adam geldi kazmasını aldı lan. Oğlum.
ya vurma ya.
<laughs> Niye vurmayalım kardeşim?
Aga onu salsana ya.
Niye vurmayalım yani?
Onu salsanıza.
Niye?
Onu salsanıza.
Vurma ya.
Vurma ya.
Niye vurmayalım?
Vurma ya.
Vurmamamız için bir neden söyle bize yani.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Vurma ya.
Öyle, öyle dediği için setim lazım.
Bak karşıda karşıda burada bak.
Bak kapı açık. Ama trap base büyük ihtimalle, yürüyün.
Bak bak burada var burada var burada burada.
Gel gel.
Karşıda.
Gelin bir uğrayalım.
Beyler arkanızda kaldım bir dakika. Bayağı arkanızda kaldım.
Durun abi, Tayfun'u bekle. Tayfun'u bekleyin, dur.
Bu arkamızda değil galiba.
Aynen ben de görmüyorum.
Yanlış yöne gitmişim ya.
Dönün abi, Tayfun'u alalım.
Mal.
Tamam gördüm sizi, gördüm.
Geliyor geliyor.
Ha, adamı da gördüm.
Ha oradaymış tamam.
Çıplak gidiyor, yüzüyor solda.
Ha bırak bırak, çıplaklara daha fazla bulaşmamalıyız.
Gidiyor, bizi gördü, kaçıyor.
Çıplaklara bulaşmayın abi, küfür yemek istemiyorum videomun altında. <laughs> Let's go.
Şu an videoda mı?
<laughs> Sisi kal.
Videodayım. Harbiden sizi kaldırabiliyorsa kaldırsın ama yani.
Satma admin.
Ne item bambilerden çıkıyor oğlum zaten.
Ha.
Oo abi gel gel gel. Bak yanlış tarafa gidiyorsun.
Aga yanlış değil, map'im var ya.
Sana demiyorum belki.
Ha. Abi çok fazla taş var.
Ha, bir tane ipne bütün kenevir tohumlarını atmış.
<clears throat> Ayıp oluyor.
<clears throat> Ayıp oluyor abi.
Ayıp oluyor bak.
Ben de attım.
Biraderim ayıp oluyor.
Adam burada mantar topluyor solda.
Adam var. Bir yere bir şey bir şey bir yere bir yere bir yere ya.
Duymadım.
Bir şey bir yer bir şey yani. Anladınız onu.
Berke neredesiniz?
Vallahi aga bir tane evin etrafındayız şu an 4 kişi. 3 kişi.
5.
Tahta kapılı bir ev ha, gördüm sizi.
Ha sen bir yanımıza gel de öyle devam edelim.
Şu aşağıda sahilde adam var, haberiniz olsun.
Boş ver gel sen, şimdi asıl çatışmaya gidiyoruz bak. Şimdi bakın olayı kısaca anlatıyorum. İkinci bölümdeydi sanırım. Video açık mıydı kapalı mıydı bilmiyorum. Şu önümüzde adamlar var. Bak şurası aynen. Adamlar makro, tamam mı? Bak makrolar full. O yüzden yakına girmeyeceğiz. Bak o bayağı ev yapmışlar la. Bebelere bak. Bunlar yoktu.
Yok be yani bir şey yok.
Bak bak sağ tarafa bak. Bak surlu murlu yapmışlar.
Oo sağ taraf.
Nasıl bir şey yok.
Varmış tamam.
Surlu yapmışlar da zaten sur atlanabildiği için hatta gelin atlayalım.
Ev.
Dur bakayım.
Burası Airfield beyler.
Hayır, duvara yapışık yapacağız.
Biliyorum.
Duvara yapışık.
Hayır öyle yapmamış ama işte.
O öyle yapmamış evet.
Duvara yapışık yapacağız.
Yani öyle yapacağız zaten. İtemleri de en üst kata koyduk mu? Giremezler abi.
Ben de iş yapıyorum var.
Abi bak en üstte ortaya koyacaksın. İtemlerin en üstte ortaya koydur kardeşim. Adam girecek yanlardan fake'ler aça aça. Bu arasında dursun. Klasik. Aga burada da çok taş var.
Evin önünde kim? Evin önünde kim sen misin?
Ben şu an buradayım.
Çok ilerlemişsin.
Aga bir saniye. Aa bu ev patlamış.
Aga mantar atsanıza bana mantar.
Ev patlamış mı yoksa sur mu yetmemiş?
Temiz canım yok.
Sur yetmemiş. Çünkü burada 2-3 surluk açık var. Var mı gelecek? Ev online. Ev online adam içeride bir şey yaptı.
Adamın kamp ateşi yanıyor.
Aynen.
Evin içinde ses alıyorum.
Berke. Bunun evi var şurada.
Evet, adam evin içinde. Adam aşağı atladı.
Hayır ben atladım aşağı.
Yo.
Bu ne? Aa, adam var evin içinde. Geldi. Geldi adam. Taret var abi evde.
Adamı görüyorum, adamı görüyorum. Adam panjurun aç, sağdaki panjur aç.
Taret var evin içinde. Tarete mermi koyup çıkayım mı?
Sağdaki panjur aç.
Çık abi. Al.
Aa, tarete mermi koyarım ama bir şey, taretten yetki alın.
Adamlar yedi.
Taretten yetki alın çıkalım. Taretten yetki alın çıkalım çabuk.
Tamam bekle, alıyorum.
Aga bir dur.
Bir dakika sakin.
Sağ sağ dur. Aldım.
Alın abi. Tam çıkın abi oradan.
Çık sen de. Çık, ben de alacağım.
Çıkın abi.
Aç derecede olsun.
Hayır hayır açma açma. Taretten yetki alın sadece.
Yetkilendir dedim.
Çalıştırırlarsa bize sıkmayacak. Çıkın abi bakayım başka taretten çekil.
Şu ortadaki panjurda parmaklık var mı?
Var aga var. Hepsinde var. Aga bir dakika yapma yapma bir saniye.
Adam gördüm orada.
Başka taretleri yok zaten.
Alo, adam gördüm orada.
Kapısı yok lan buranın.
Şey yapacağız. Bunları kırmamız lazım. Nasıl kıralım fikri olan var mı?
Orada bu ne yapmış lan? Baksana buradan çıkmışlar.
Aga kırsanıza altınızı. Ama bir dakika çok çok ses çıkacak.
Oradan giremezsin ki kanka.
Boş ver hadi gidelim ya.
Arbetle kırayım mı?
Yok yok boş ver gel. Çok mu?
Çalıştırayım tareti.
Hayır hayır oğlum mermi harcamaya değmez gel.
Mermi adamlar ölseydi bilerek yani. İpnelik olsun.
Eyvallah moruk da zaten.
Ben 30 tane koyuyorum.
Koyma kanka koyma, anlıyor musun beni? Koyma gel.
Gel, gel, gel.
Adamların yatağı orada zaten, hiçbir şey fark etmeyecek gel.
Gerek yok. Adamlar ölüp ölüp mermisi bitecek.
Hani raid atsak şimdi bunlar olur ama yok yani atmayacağımız için. Tamam abi ben taş olan yerleri şey yaptım buraları.
Ya, yalanın rengi olmaz, o senin pembeliğin.
Aynen. Mor minder.
Aga yalnız kimse yok yani harbiden serverda.
Şey, aga şu an bu saatte 69 kişi var.
Bayağı iyi.
Hatta 70 kişi var.
Bu adam da, bunun millet nerede acaba ya?
Millet küre tarafındalar. Biz çok güzel yere yerleştik. Gelip gelip gidip patlatacağız.
Oo.
Gelip gidip bak. Buradan şu sülfürleri alacağız. Abi bu bölüm çok sıkıcı geçiyor. Gelin loot yapalım bari.
Ay bir dur bir dakika, base'in bidonlarını kasın giderken.
Radyasyon yer miyiz?
Bunları 3. Bakayım. Yersin, yemezsin.
Yemiyoruz.
Yok yok yemezsin.
Çok iyi be. Oley.
Yok yok yemezsin.
Oley be. Oley oley. Şimdi arkadaşlar. Beyler bana salın loot alanını. Şimdi tüfek gövdesi nedir? Tüfek gövdesi nasıl çıkartılır?
Nasıl çıkar?
Adam var, zıplayın. Setli adamlar geliyor, setli adamlar geliyor. Set, çıkın oradan. Maden arası hemen.
Sen rahat ol. Biz geliyoruz, rahat ol, bekle. Tayfun.
Berke çok kişiler.
Oğlum abi gelin mi ona?
Tamam bir saniye dur. Abi Kutay.
Sur koyacağım, sur koyacağım, sur oraya.
Vurdum. Bir saniye.
Sur koyacak yer arıyorum. Sur koyacak yer arıyorum.
Sen öldün değil mi Tayfun? Abi rushlamasaydınız çok ileri gittiniz.
Abi. Sur koyacak yer arıyorum. Öldü mü abi?
Öldün mü?
Abi sur koyamazsın ki zaten, yakınsın loot alanına.
Kaçıyoruz bak.
Öldünüz mü ikiniz? Bana cevap verir misiniz?
Öldüm.
Öldü de. Kaç.
Kaç aga kaç, Allah'ım ya.
İki kişi adamlar alırsınız aslında.
Ya abi sus.
Alamayız ya.
Gel loot alanın içine. O süreyi kıracak bir şeyin var mı?
Yok var var.
Oranın ismi ne? Havalanı değil mi?
Hangar. Çekil. Oğuz gel. Oğuz kapıyı kapa gel. Yukarı çık, gelirse öldüreceğim.
Loot alanının dibinden sıkardınız adamlara. O adam hile bak. O adam hile söylüyor.
Hile mile değil, sus abi. Şimdi biz loot alan içindeyiz. Sen ölmüş olabilirsin, ben ölmedim, sus.
Çık yukarı kadar.
Hayır aga bir dakika, burada bekleyeceğim. Gelirse direkt öldüreceğim, sonra yukarı kaçacağım. Bir saniye.
Ya şaka gibi ya.
Bir saniye ya, susar mısın? Mikrofonunu mu muteliyorsun? Ne yapıyorsun yap, sus. Oğuz geliyorlar. 1 2 tam 2 kişiler sanırım.
İki kişiler aynen.
Oğuz alırız biliyorum. Oğuz gel ben, Oğuz gel, Oğuz gel. Çabuk gel Oğuz.
Doğruluyorum. İki kişiler.
Oğuz gel, Oğuz gel, adam burada.
Kapıya dikkat et.
Ada 5 kişiler. 5, çık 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 çık. Tam 5 kişiler. Çabuk çabuk çabuk. Ya 5 ya 6 kişiler. 3 tane burada var çünkü. Çık en yukarı. Burada bekleyeceğiz sabaha kadar. Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir yerden hitlemiyoruz zaten. Böyle bekleyeceğiz. Allah'ım en az 4 ya da 5.
Adamlar tepeye çıkmış, tepeye çıkmış.
Çıksınlar, buraya gelemiyorlar. Çıkarsa vuracağım. Bismillah. Aha be. Oğuz otur, Oğuz otur, sadece buraya bak. Başka hiçbir yerden gelemiyorlar. Oğlum 2 dediniz yine çıktılar 5 kişi. Hangi klan? Ha geldiler. Oğuz geldiler. Oğuz eğil. Sadece buraya bak sadece. Gelen olursa bayılacağız. Geldi, girdi içeri. Ellerim yine terlemeye başladı bakalım.
Beğenme.
Şu an var ya, mouse leş gibi leş. Bildiğin. Aha.
Nereden sıkıyor lan?
Hayır hayır. Başkalarıymış. Aa buradalar. Oğuz buralar, çıkma. Oğuz çıkma, bırak mermi harcasını. Aa. Öldün mü?
Oğlum beni. Yok düştüm. Sorun yok.
Abi seni kaldıramam, nasıl sorun yok? Abi nasıl?
Kaldırsın oğlum.
Her şey
İki tek kişi ne yapacak çocuk?
Her şey full şu an.
Kalkarım.
Öldün.
Nereden vuruyor oğlum?
Diğer bir başka bir binadan vuruyor olabilir.
Aynen abi, yan binadan vuruyorlar.
Vuramaz abi. Hiçbir yerden görünmüyorlar. Duvarlara sıkıyorlar.
Camdan mermi geçiyor.
Duvarlara sıkıyorlar.
Aga full AK boltlar.
Sen kulede misin Berke?
Aga evet, aldı kişiler. <laughs> Aynı anda çıkarlarsa şarjörüm yok zaten, vurabilirler ama gelmiyorlar.
Airport'un yanına geldim.
Evet. Ay ay. Yani şöyle bak. Aa geliyorlar. <laughs> Beyler videoyu izlersiniz, hakkımı helal ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evin dışında bir yerden silah alabilsem oradan bir yerden. Onlardan birisi öldü çıplak çıplak gidiyor.
Şşş dur. Gel.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Az önceki yerdeyim. Geldim sayılır.
Öldüm.
Ananız.
Ah, what the fuck. Beyler yapacak bir şeyim yoktu vallahi, 4 kişi kestim. Adamlar 3 kişi daha geldiler.
Geldim. Geldim sayılır ya. Yine öyle.
Öldük öldük, yapacak bir şey yok. Ah.
Son bir kişi mi kalmıştı?
2 yok oğlum, 3 kişi daha geldi. Ben 4 kişi kestim.
Neredeydiniz siz? Berke.
Ben aga kuledeydim vallahi, tam 4 kişi kestim. Videodan izlersiniz. Arkadaşlar bu bölüm böyle bitsin, çok unlucky öldük. Adamlar kalabalıkmış zaten. Hani gördüğünüz gibi videodan da göreceksiniz. 4 kişi falan kestim ama hem kuleden şey geçti. Adamlar zaten
Ya evden doğup silah alabilsek alırız diyeceğim.
yok yok, adamlar zaten kaç kişilermiş?
Orası çok uzak kalıyor.
Kaç kişiydiniz?
Gece 2 ile bunlar da 5 dedik abi.
Supremax dediğine göre Supremax var. Bir şeyler var. Mipler vardı. 3 kişi bak. Şöyle hesaplı.
Adamlar kapışıyor aga.
Abi 7 kişilerdi tam. Sanırım tam 7'lerde.
Berke. Aga şu an Revolver'dayım. Şeydeyim. Oradayım.
Neyse bir dakika, bir saniye, ben mikrofonu kapatıyorum.
Ben de orada
Dediğim gibi çok unlucky oldu fakat hani sorun yok.
Tayfun küfür mü etti ya? Bakıyorum. Siz söyleyin. İşte gördünüz yani, yapacak bir şey yok. Bizimkiler erken düştü zaten, hani alamazmışız. Hani 4 vs 7. Eğer duvarlardan mermi geçmese de cidden ben dayanırdım ama bayağı duvarlardan çatır çutur mermi geçti yani. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Şu an elim ayağım titriyor. Gerçekten lootlar çok fenaydı. O loot'u alasaydık çok öne geçecektik. Ama sıkıntımız yok. Daha AK gövdemiz var. Hani HQ'muz falan var. Hiçbir sıkıntımız yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını istiyorsanız ki devamı gelecek. Daha raid falan atacağız. Ama server çok kalabalık. 7 kişi kalanlar var. Biz de normal 7 kişiyiz ama şu an 7 kişi online olamıyoruz. Dediğim gibi takipte kalmak için şu çana tıklamayı unutmayın. Serinin devamı için de like'larınızı bekliyorum abi lütfen. Videoyu izledikten sonra like tuşuna basın. Çok zor değil yani, 2 saniyeniz falan alır. Tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bay bay.